Evet kıymetli arkadaşlar, İslam hukukunun son dersi miras hukukuyla beraberiz arkadaşlar. Ee, toplamda herhalde on beş on altı videoyla bitirmiş olduk. Bundan sonra sanat tarihi kısmına geçmiş olacağız. Arkadaşlar şimdi miras hukukunu anlatacağım ama ben miras hukukunda sizlere genelinden bahsedeceğim. Yani miras hukuku bizim için çok çok detaylı bir kavram ve özellikle kırk hal dediğimiz husus var arkadaşlar. Onu siz okumanız sizin için yeterli. Ee, yani kırk haldeki miras hesaplamalarını vesaire soracaklarını çok zannetmiyorum ama belli de olmaz tabii ki. Ee, yine kırk hale dikkat edin. Özellikle arkadaşlar birinci ve ikinci hallerde bizim için önemli olacaktır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar miras hukuku İslam hukukunda feraiz başlığı adı altında incelenmektedir. Dikkat et. Yani feraiz dediğimiz zaman terekede birazdan söyleyeceğim. Hakkı olan şahıslar ile her birinin payını ve bu payla ilgili hesap şekillerini gösteren hükümler bizim için feraizdir. Şimdi hocam tereke dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Tereke ölünün geride bırakmış olduğu maddi değerlerdir arkadaşlar. Yani bunu para olarak düşünme. Arsa olur, tarla olur, her şey olur arkadaşlar. Yani ölünün geride bırakmış olduğu maddi değerlerin tümüne biz tereke adını vermekteyiz. Peki mevrus dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Ee, varise intibal eden maldır arkadaşlar. Burası yanlış yazılmış, maldır. Muris miras bırakan yani vefat edendir. Varis ise geride kalan mirasçılardır arkadaşlar. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi mirasçı olma sebepleri. Birincisi arkadaşlar kan hısımlığı. Hocam Allah korusun benim babamla, yani babam vefat ederse işte benim babamla olan bir kan hısımlığım vardır. Yani benim babamdan bana miras kalır veya benden babama miras kalabilir. Çünkü bizim burada kan hısımlığı vardır. İkincisi evlilik bağı değerli arkadaşlar. Bakın benim eşimle olan hususum evlilik bağına dayanmaktadır. Yani ben vefat edersem eşime kalacak olan durum evlilik bağından ibarettir. Bir de vela dediğimiz arkadaşlar iki kişinin birbirine mirasçı, koruyucu ve diyet ödemede yardımcı olmak üzere anlaşmadan doğan veladır arkadaşlar. Peki mirasın şartları. Arkadaşlar burası bizim için önemli. Birincisi murisin ölmesi lazım. Yani muris ölmeden miras olmaz arkadaşlar. İki, varisin hayatta olması lazım. Ya genelde bu durum şu şekilde arkadaşlar. Zaten sen zengin biriysen ve sen eğer vefat ettiysen senin arkandan hiç olmayan varislerin çıkar, merak etme.
Mirasçılığa engel bir durumun olmaması lazım. Yani mirasçılığa engel durum ne demek arkadaşlar? Mesela mirasçısını öldürmek. Hocam Allah göstermesin, sen işte babanı öldürdün. E sen babanı öldürdüğünde arkadaşlar mirasa hak sahibi olamıyorsun. Doğru mu? Veya diğer bir durum, Müslüman olmayan birinin Müslüman olan bir yakınına mirasçı olamaz. Şu husus bizim için önemli. Üçüncüsü kölelik. Köleler mirası hak sahibi olamaz arkadaşlar. Diğer bir durum. Eğer ortada varis yoksa miras ne olur arkadaşlar? Tamamen devlete kalmaktadır diyeceğiz. Şimdi geldik arkadaşlar tereke üzerindeki haklara. Tereke üzerindeki haklara. Yani ölünün geride bırakmış olduğu malların üzerindeki haklar. Birincisi teçhizi tekfin. Değerli arkadaşlar, ölünün yıkanması, kefenlenmesi, kabre kadar taşınması gibi hizmetlerdir. Yani Ee, ölünün geriye bırakmış olduğu maddi değerlerden, örnek veriyorum paradan arkadaşlar öncelikle yapacağınız ise işlem teçhizi tekfindir. Ölünün kefenlenmesi, taşınması, yıkanması gibi masrafları öncelikle o kalan paradan halletmeniz lazım arkadaşlar. Eğer ortada para yoksa Hanefiler diyor ki yakınları bu parayı, yani bu masrafı karşılamak zorundadır diyecek. Ölünün kefenlenmesi, yıkanmasını. Borçlar. Arkadaşlar teçhiz ve tekfinden sonra öncelikle borçlar ödenmektedir. Şuradaki sırada bizim için önemli. Arkadaşlar mirasta kalan paradan öncelikle teçhizi tekfin yaptık. Daha sonrasında borçlar ödedik. En son vasiyet arkadaşlar. Vasiyet edilen kişi mirasçılardan önce hakkını alır. Mesela kalan paranın arkadaşlar, hani örnek veriyorum işte bir milyon T L bir para kalmış arkadaşlar. İşte kefenlenme masrafı sallıyorum arkadaşlar. İşte şu masraf elli bin T L. Geriye kaldı dokuz yüz elli bin değil mi? İşte borçlar kaç para var? beş yüz bin lira borcu var. Onu da çıkardık. Geriye kalan kaç arkadaşlar? dört yüz elli bin. Arkadaşlar dört yüz elli binden kalan öncelikle sırada vasiyet hakkı vardır arkadaşlar. Vasiyet edilen kişi öncelikle mirasçılardan hakkını alır. Peki hocam mirasın tamamı vasiyet edilebilir mi? Hayır. Yani muris malından üçte bir oranında vasiyette bulunabilir arkadaşlar. Ha hocam e, üçte birini aşıyor bu vasiyet. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Varislerin iznine tabidir. Eğer izin vermezse geçerli olmaz. Yani en fazla varisin yapabileceği, e, murisin yapabileceği arkadaşlar vasiyet oranı üçte birdir. Malın üçte birini verebilir. Ha, üçte birinden fazla vasiyet etmiş. Diğer mirasçılar da bunu kabul ettiyse bu verilebilir. Yani diğer mirasçıların rızası var. Ama izin vermezse olmaz. Ve en son, yani teçhizi tekfinden sonra, borçlardan sonra, vasiyetten sonra geriye kalan kısmı mirasçılar paylaşır arkadaşlar. En son kalan miraslar arasında pay olmaktadır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kavram var. Avl dediğimiz bir kavram var. Ashabul feraizin, biraz önce sonra söyleyeceğim, yani mirasta ilk hak sahibinin mirastan alacakları paylarının toplamı ortak paydadan fazla olmasına biz avliye adını vermekteyiz. Yani Ashabül feraizin alacakları paylarının toplamı ortak paydadan fazla olmasıdır. Eğer paylarının toplamı eşit ise arkadaşlar buna biz adile adı verilmektedir. Avliye kavramı bizim için fazla olması, adile kavramı bizim için arkadaşlar eşit olmasıdır. Teharüç dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Herhangi bir bedel vererek mirastan çekilmedir. İşte falanca bedel veriyorsun arkadaşlar. Anlaşma yoluna gidiyorsun. Bu şekilde mirastan çekilmektir. Münaseha dediğimiz bir kavram var. İslam hukukunda bir mirasın paylaşılmasından önce vefat eden mirasçının e, payının kendi varislerine intikalinin hesaplanmasıdır. Yani münaseha bizim için hesaptır arkadaşlar. Mirasın hesaplanmasıdır diyeceğiz. Şimdi hocam şöyle bir durum var. Mirasçı olma derecelerine bir bakalım arkadaşlar. Mirasta ilk pay kime aittir? Ashabül feraize aittir değerli arkadaşlar. Ashabül feraiz dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan ilk şey ne? Kitap, sünnet ve icma ile payları kesin olan varislerdir. Mesela koca, baba, dede, ana bir kardeşler, anne, nine bunların payları kesindir. Hatta ninenin mirasa hak sahibi olduğu arkadaşlar sünnette yazmaktadır. Dikkat et. Yani bu paylar bizim için ashab-ül feraizdir. Asabe dediğimiz şeyin arkadaşlar tek olduğunda terekenin tamamını, tek olmadığında pay sahiplerinden geriye kalan paylar alan kısımlardır. Yani ashab-ül feraizden sonra kim gelir arkadaşlar? Asabe gelmektedir. Peki asabeden sonra kim gelir? Zevil erham gelir. Zevil erham da bizim için yakın akraba anlamındadır arkadaşlar. Yani ashabül feraiz ve asabe dışında olan akrabalar bizim için zevil erhamdır arkadaşlar. Kızın veya oğlunun kızının çocukları gibi. Ölünün kız kardeşinin çocukları gibi düşün arkadaşlar. Bu da bizim için zevil erhamdır. Şimdi şurası bizim için önemli arkadaşlar. Mirasla ilgili e, <clears throat> hacbla ilgili kavramlar arkadaşlar. Hacb ÖSYM hatırla, yanlış hatırlamıyorsam üç sefer sordu. Hacb nedir arkadaşlar? Murisin yakın akrabasının uzakta bulunan varislerinin mirastan düşürülmesine ve payının azaltılmasına sebep olmasıdır. Ne anladın Yurdagül? Bir şey anlamadın değil mi? Sana şöyle söyleyeyim hocam. Bakın, hacbi noksan ve hacbi hirman dediğimiz bir kavram var. Daha yakın olan varis bulunduğu için uzak olanın hissesindeki payının azaltılmasıdır değerli arkadaşlar.
Daha yakın varis bulunduğu için. Hocam mesela şimdi annenin alacağı miras bir bölü dörttür. Ancak çocuklar devreye girerse, yani ortada çocuklar varsa bir bölü sekizdir. Babanın alacağı miras arkadaşlar. Babanın alacağı miras bir bölü üçtür. Ancak çocuklar devreye girerse bir bölü altı olarak karşımıza gelmektedir. İşte payının azaltılması bizim için arkadaşlar hacbi noksan kavramında değerlendirilmektedir. Ancak hacbi hirman nedir? Daha yakın varis bulunduğu için mirastan tamamen mahrum kalmasıdır. Hocam benim dedem vefat etti, rahmetli oldu. Dedemden bana bir miras kalır mı? Kalmaz. Niye? Çünkü annem hayatta arkadaşlar. Annemin babası için konuşuyorum veya babam babası hiç fark etmez. Ama annem hayatta olmasaydı miras bana kalacaktı arkadaşlar. Annem hayatta olduğu için ben burada ne oldum? Hacib oldum arkadaşlar. İşte bu durumda hacbi hirman olarak değerlendirilmektedir. Yani eksik verilmesi hacbi noksan, hiç verilmesi hacbi hirman. Veya bunun diğer bir örneği var arkadaşlar. Bakın. Anne varken ben vefat ettim. Benim malım annem varken nineme düşmez. Nine burada arkadaşlar ne oldu? Hacib olmuş oldu arkadaşlar. Hacbi hirman olmuş oldu. Hocam ben öldüm, benden kalan para babama gidecek. Yani dedem düşmez. Niye? Çünkü babam var. Ha babam olmasaydı dedeme düşerdi. Bunlar bu şekilde. Yani amca varken amcaoğulları, ölen oğlu varken toruna miras düşmez arkadaşlar. Hacb olmaktadır diyeceğiz. Şimdi geldik değerli hocam nereye? İslam ceza hukukuna. Bakın buradan da soru gelmektedir karşımıza. İslam ceza hukukunun ilki had cezaları. Arkadaşlar had cezası dediğimiz zaman miktarı belli olan cezalardır. Yani Allah tarafından miktarı belli. Hatta ben diyorum ki bak, hadleri bildirilmiş cezalar. Yani miktarı belirli arkadaşlar. Hakim bu cezaları değiştirilemez. Affedilemez değerli arkadaşlar. Ve bu cezalar diğer cezalar ile değiştirilemez. O yüzden miktarı belli olan, hakimin değiştiremeyeceği, affedemeyeceği, takas edilemeyeceği cezalar bizim için had cezalardır. Tazir cezası ise arkadaşlar suçlunun durumuna göre hareket edilmektedir. Bu miktarı hakim belirlemektedir arkadaşlar. Kısas cezası ise miktarı belirtilmiştir. Yine değiştirilemez. Öldürme, yaralanma gibi hususlar arkadaşlar. Şimdi had cezasının şekillerine baktığımız zaman birincisi hırsızlık. Biz hırsızlık cezasına haddi sirkat adını vermekteyiz arkadaşlar. ÖSYM'de genelde bu şekilde sorar. Haddi sirkat işlemiş olan bir kişi arkadaşlar affedilir mi? Tabii bunun gerekli şartları, yani hırsızlığın oluşmasının şartları gerçekleştirilmiş ise o zaman değiştirilemez. Sağ el bilekten kesilir. İkinci kez yaparsa sol ayak topukla beraber kesilmektedir.
İrtidat, dinden çıkma cezası arkadaşlar. Önce uyarılır. Daha sonra bir miktar süre verilir. Eğer olmazsa öldürülmektedir arkadaşlar. Kazf cezası yani iftira cezası arkadaşlar. Namuslu bir kadına iftira, zina iftira atmasının cezası arkadaşlar. Mesela Nur suresinde geçmektedir. seksen tane değnek vurulmaktadır. Şarap içmenin cezası kırk sopa vurulmaktadır arkadaşlar. Ancak Hazreti Ömer döneminde bu seksen sopaya çıkartılmıştır. Bagi cezası yani İslam et, e, isyan etme cezası arkadaşlar. İşte isyan çıkarma, darbe yapma gibi düşünebilirsiniz. Bunun cezası bizim için idam etmektir arkadaşlar. Maide suresinin otuz üç ve otuz dördüncü ayetinde bellidir. Zina da arkadaşlar e, Nur suresinde geçmektedir. E, yüz tane değnek vurulmaktadır. Tabii ki bu bekar erkekler için, e, bekar erkek ve kadın için öyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer e, evli erkek ve kadın zina yaptıysa bunun cezası da recimdir. Tabii ki bununla ilgili de farklı yorumlar yer almaktadır. O boyuta hiç girmiyoruz. Evet. Değerli kardeşlerim, İslam hukukunu sonunda bitirdik. Yani yirminci günün sonuna geldik. Artık yirmi birinci gündeyiz. Arkadaşlar bundan sonraki videolar çok çok uzun değil. Ee, en fazla iki, yani her ders en az iki, hadi bilemedin üç videoda da biter. Çünkü sanat tarihi, daha sonra felsefeler kısmına geçeceğiz. İnşallah burayı da güzel bir şekilde halletmiş oluruz. Kazasız belasız. Arkadaşlar yorum, like yapmayı unutmayın. Ee, yorumlarınız hakikaten bizim için çok değerli. Yani bizleri mutlu ediyor. Allah'a emanet olun. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Haydi bakalım.